Biz birbirimize benzeriz, İnsanoğulları. Nerede olursak olalım, ararız doğduğumuz toprakları. Aylar yıllar geçmiş, milyonlar konup göçmüş olsa da, köy, kasaba, şehir, ülke görmüşüz de. Değişmemiş bir şeyler, bizden kalmış yine de. Neler için bırakıp da gelmişiz o toprakları. Geriye dönüp baktıkça buruk bir acı kalmış. Göçmen kuşlar gibi garip, konar göçeriz. Ülkemin acıları bitmez anlatılmakla. İnsanımın, insanlarımın nasırlı elleri çatlamış. Susuz topraklar gibi ellerini açmış gökyüzüne. Umutlu, hiç kırmadan umudunu bekler de.
Bilmez neler getirir yarınlar bizim gibilere. Elbette sonu gelecek bu bekleyişin sonunda. Geç de olsa görecek koyunu toprağını, çiğdem kokan o kıraç dağlarını, tepelerini. Son yolculuğu olacak dönüşü olmayan, gönül rahatlığıyla, kimseye hesap vermeden, itilmeden, kakılmadan olabildiğince insanca, kendi vatanında yüreğinin sesini dinleyerek.
Elveda demeden kimselere kırılmış birilerine. Yıllarca emek verdiği bu yerlere hoşça kal demeden koşacak kendini bekleyen sevgiliye. Geliyorum diyerek bir daha dönmemek üzere. Bir daha dönmemek üzere.